Bir gelişmeyle başlayalım. Önemli bir mesele. 11. yargı paketi infaz düzenlemesiyle geliyor. Kritik düzenleme ise yarın meclise sunulacak. Detaylara bakacağız. Detaylar için Armağan Canbaz'a gidelim. Bizi bekliyor ve bu önemli kritik konunun detaylarını da kendisinden dinleyelim. Armağan.
Mehmet Aydın, tabii sizin de belirttiğiniz gibi 11. yargı paketinin artık yarın öğle saatlerinde Meclis Başkanlığı'na sunulması bekleniyor. Tabii Covid-19 düzenlemesi bu yargı paketine girecek mi girmeyecek mi aslında uzun süredir konuşulan bir konu ki daha da geçmişe baktığımızda aslında 10. yargı paketinde de gündeme gelmişti. Fakat ertelemelere tabi tutulmuştu. Yine de ihtiyatlı konuşmakta fayda var Mehmet Aydın. Çünkü bu akşam bu konuda, yani Covid-19 düzenlemesinin eklenip eklenmeyeceğiyle ilgili bir görüşme daha yapılacak. AK Parti kaynaklarından aldığımız bilgiler doğrultusunda o görüşme sonrasında netleşecek ama yüksek ihtimalle bu Covid-19 düzenlemesinin yarın sunulacak 11. yargı paketine eklenmesi bekleniyor. Peki ne olacak bu Covid-19 düzenlemesinin eklenmesiyle? Şimdi burada net bir ibare vardı aslında. 31 Temmuz 2023 öncesinde suç işleyip hükmü kesinleşenler bu düzenlemeden faydalanmıştı daha önce. 50-55 bine yakın mahkum dışarı çıkartılmıştı. Ama tabii 31 Temmuz 2023 öncesinde aynı tarihlerde yine suç işleyip hükmü kesinleşmeyenler için bir mağduriyet oluştuğu belirtilmişti. İşte bu mağduriyetin giderilmesi için de 31 Temmuz 2023 öncesinde suç işlemiş olsa da hükmü kesinleşmemiş olsa da bu noktadaki kişiler bu yargı düzenlemesinden yararlanabilecek. Ama belirttiğim gibi ihtiyatlı olmakta fayda var. Çünkü akşam saatlerinde bir görüşme daha yapılacak bu konunun eklenip eklenmemesiyle ilgili. Eğer ki eklenirse meclis gündemine gelecek tabii. İlk etapta yine 50-55 bin kişinin bu düzenlemeden yararlanması bekleniyor. Hatta bu düzenlemenin ilerleyen dönemlerinde daha da fazla kişinin yine salı verilmesi de bekleniyor. Tabii örgüt mensuplarıyla yine terör örgütü faaliyetinde bulunanların bu düzenlemeden yararlanması beklenmiyor. Bu noktada da bunu da belirtmekte fayda var. Ama tabii ki önümüzdeki günlerdeki gelişmelerde bugünkü görüşmeden sonra neler olacak bunun da ayrıntılarını almaya başlayacağız ama şunu belirtmekte fayda var. 31 Temmuz 2023 öncesinde suç işleyip hükmü kesinleşmemiş olanlar bu düzenlemeden yararlanabilecek. Peki meclise sunulduktan sonra hemen tabii çıkacak mı? Biraz daha süre var. Çünkü bütçe görüşmeleri devam ediyor. Hafta sonuna kadar artık komisyon süreci tamamlanacak. Sonrasında genel kurula gelecek ve genel kurulda da önümüzdeki hafta 8 Aralık tarihinde artık bütçe görüşmelerinde genel kurulda başlaması bekleniyor. Bir 14-15 günlük süre sonrasında da bu yargı paketinin genel kurul gündemine gelmesi bekleniyor. Yani yasalaşması için bir Aralık sonuna kadar daha süre olacak bize gelen bilgiler doğrultusunda. Tabii sadece Covid-19 düzenlemesi değil, silahla ateş edenlere de ceza artışı olacak. Yine düğün ve asker uğurlamalarında silahla ateş açanlara özel yönelik de ceza artırımları olacak. Yine trafikte yol kesenlere de Ayrı bir suç açılacak. Onlar da bu ceza kapsamındaki cezaları da artırılacak ama tabii en çok merak edilen Covid-19 düzenlemesinin eklenip eklenmeyeceğiydi. Bir kez daha belirtelim, akşam saatlerinde bir görüşme daha yapılacak. Yarın 11. yargı paketi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne öğle saatlerinde sunulacak ama yüksek ihtimalle Covid-19 düzenlemesinin de 11. yargı paketinde yer alması bekleniyor ve 31 Temmuz 2023'ten önce suç işleyip hükmü kesinleşmeyen yaklaşık 50-55 bin mahkumun, hatta bu sayının da önümüzdeki günlerde daha da artması bekleniyor. Birçok mahkumun bundan faydalanıp cezaevinden çıkması öngörülüyor. Tabii bu noktada diğer ayrıntılara da baktığımızda aslında şunu da belirtmekte fayda görüyorum. Özellikle 31 Temmuz'dan önce suç işleyip suç işleyenlerin 3 yıl daha erken açık ceza infaz kurumlarına geçebilmesi ve 3 yıl daha erken denetimli serbestlikten de yararlanması öngörülüyor.